Merhaba arkadaşım, ben matematik kebapçısı. Bu videoda sana üçgende benzerliğin temel teoremini yani Thales teoremini vereceğim. Önce kural üzerinde sana konuyu anlatacağım. Daha sonra hem örnek soru hem de yeni nesil kebap tadında sorularla konuyu tamamen kavramış olacağız. Bu kuralın geçerli olması için arkadaşım DE uzunluğunun yani DE kenarının alttaki BC kenarına ne olması lazım? Kesinlikle paralel olması lazım. Eğer ki paralel olmazsa arkadaşım bu durum geçerli değil. Peki diyelim paralelliği gördüm. O zaman ne yapacağım? O zaman arkadaşım 3 tane oran var ve bu oranlar birbirine eşit. Nedir bu oranlar? Başlayalım. Öncelikle A noktasını düşünürsem A noktasının yakındaki kenarın uzağındaki kenara yani kısa kenarın AD'nin uzuna yani tamamına AB'ye oranı ne eşitmiş arkadaşım? AE'nin hemen sağdan bakarsam bak yine kısa kenarın uzun kenara oranı eşit olur mu? Yakının uzağa veya kısanın uzağa yani tamamına oranları her zaman arkadaşım birbirine eşit. Yani AD bölü AB AE bölü AC'ye eşit. Yetmedi arkadaşım. Burada da yine paralel kenarlardan DE'nin BC'ye oranları da ne olur? Birbirine eşit olur diyoruz. Hemen bakalım alttaki örneğimize. Bak ne diyeceğim? Burada arkadaşım DE BC'ye paralel ya. Bunu soru üzerinde gösterelim şöyle. DE BC'ye paralel. Bak ne olur arkadaşım? 6'nın tamamına yani 6'nın 8'i oranı. 6 bölü 8 eşittir diyeceğim. Bak burada yine A'dan başlarsam Y'nin tamamına yani Y bölü Y artı 3 birbirine eşit bu oranlar. Yine aynı şekilde ne olur arkadaşım? 9'un da X'e oranın birbirine eşittir diyeceğim. 9 bölü X. Ne yapalım? Bunları böyle ikişer ikişer eşitleyelim. Bir kere 6 bölü 8 ne yapar? Sadeleştirirsem 2'ye bölü 3, 2'ye bölü 4. Diyeceğim ki arkadaşım 3 bölü 4 eşittir Y bölü Y artı 3. Çarpalım içler dışlar. Bak ne oldu? 3y artı 9 eşittir 4y. 3y'yi karşıya atarsam 9 eşittir y oldu mu şöyle arkadaşım? Bir de burada ikinci eşitliğe bakalım arkadaşım şurada. Ne diyeceğiz? 3 bölü 4 eşittir 9 bölü x mi diyeceğiz? Bak hemen sadeleştirirsem ne olur? 3'e böl 1, 3'e böl 3. Çarpalım çapraz çarpım ne olur arkadaşım? X eşittir 4 kere 3'ten 12 mi yaptı şöyle? Şimdi arkadaşım kural anlaşıldıysa hemen gel senle yeni nesil kolay bir soruya bakalım.
Diyor ki soru bana, bir sokak üzerinde bulunan 3 metre uzunluğundaki aydınlatma direğinin 4 metre uzağına bir lazer ışık kaynağı binanın tepe noktasını görecek şekilde yerleştiriliyor. Yani şuraya mı arkadaşım yerleştirmiş buraya lazeri? Aydınlatma direğinin binaya olan uzaklığı 20 metre olduğuna göre binanın yüksekliği kaç metredir? Bak şimdi arkadaşım, burada DB yani direk yere dik olduğu için bina da yere dik. Dolayısıyla arkadaşım ne deriz? DB CE'ye paralel. Yani ben burada benzerlik teoremini uygulayabilirim. O zaman ne diyeceğim? Bak A noktasından başlarsam hatırla neydi? Yakın uzunluğun uzağı yani tamamını arkadaşım. Neydi? 4 bölü 24 diyeceğim değil mi? Kısanın uzuna tamamına eşittir diyeceğim arkadaşım. Paralel kenarlardan kısanın uzuna. Eğer ben burada binaya h dersem derim ki 3 bölü h birbirine eşit olur. Buradan arkadaşım sadeleştirirsem 4'e böl 1, 4'e böl 6. Çarpalım çapraz çarpım. H buradan ne gelir arkadaşım? H kere 1 h eşittir 3 kere 6'dan 18 gelir. Demek ki binanın yüksekliği 18 metreymiş diyebiliriz. Evet, Bilgi Sarmal Yayınlarından çok güzel bir yeni nesil kebap tadında bir soru. Diyor ki Amerika'ya geziye giden Neslihan sağ elini yukarıdaki gibi tutarak kardeşi Dilan'dan cep telefonu ile fotoğrafını çekmesini istemiştir. Cep telefonuna 20 metre uzaklıkta, özgürlük anıtına 920 metre uzaklıkta bulunan Neslihan. Yani arkadaşım şurası neymiş? 20'ymiş. Burası neymiş? 920. Neslihan'ın diyor çekildiği fotoğraf aşağıdaki gibidir. Ne yapmış? Bildiğimiz klasik değil mi? Sanki elinde meşale varmış gibi poz vermiş heykelin önünde. Devam edelim sorumuza. Neslihan'ın demiş sağ elinin yerden yüksekliği 180 santimetre. Yani bak şurası arkadaşım 180 santimetre dikey uzunluk. Cep telefonunun demiş yerden yüksekliği 80. Yani şurası arkadaşım 80 santimetre olup özgürlük anıtında meşaleyi tutan elin yukarısı gerçekte 4,2 metredir. Şimdi arkadaşım soruda anladığımızı yan tarafa bir modelleyelim. Şura 80 santimetre. 80. Şöyle bir şey yapsam burası arkadaşım 180 santimetre. Bir de şurada özgürlük anıtı var. Doğru mu? Şöyle. Özgürlük anıtı var. Şöyle modellersem şurayı şöyle çizersem. Şu üst kısım meşalenin olduğu kısım neymiş arkadaşım? 4,2. Bak şöyle tabana paralel bir doğru çizersem. Tabana paralel bir doğru. Burası 80 ise arkadaşım. Burası da 80 yapar mı?
O zaman şu yukarıya ne kaldı? 100 kaldı. Zaten şu kısım neydi? 20 idi. Bak zaten şura 20 idi. Burası da 920 idi arkadaşım ya. O zaman bak şurası da 20 yapar üst taraf. Burası da ne yapar? 920 yapar. Bak burada oluşan üçgenden bir benzerlik çıkartabilirim, doğru mu? O zaman bak üçgenim nasıl bir üçgen oldu? Şöyle bir üçgen, şöyle bir üçgen, şöyle bir üçgen. Şöyle arkadaşım. Bura 20, bura 920. Ben buraya x dersem burası da 100. O zaman bak diyeceğim ki 20'nin 940'a yani tamamına. Şuraya yapalım arkadaşım. 20 bölü 940 eşittir 100'ün, bak burada 100'ün tamamı yani alt tarafın tamamı x'e mi oranı? Buradan ne yaparım? Yapalım sadeleştirmeleri. Sıfırlar gitti. 2'ye böl 1, 2'ye böl 47. Çarparsam içler dışlar. Bakın x ne yaptı eşittir? 47 çarpı 100'den 4700 santimetre mi yaptı? Yani bu da aslında ne yapar? 47 metre yapar mı? Demek ki arkadaşım şurası neymiş? 47 metre. Bir de altta ne vardı? 80 santimetre vardı. Bunların üçünü toplarsam. Bak şunların şöyle tamamı bana neyi verecek? Tamamı arkadaşım. Heykeli verir mi? Yapalım yan tarafta. Bir kere ne var? 47 metre var şöyle arkadaşım. Bir de ne vardı? Üst tarafta meşale tutan kısım 4,2 metre var. Bir de neydi? 80 santim ne yapar? O da 0,8 metre yapar mı? Toplayalım taraf tarafa. Şuraya bir 0 ekleyelim. Ne oldu? 8, 2 daha 10. 0 yazdım, elde var 1. Hemen virgül attım buraya arkadaşım. 7, 4 daha 11. 1 de elde vardı 12. Elde var 1. 4, 1 daha 5, 52. Demek ki arkadaşım heykelin tamamı meşalenin ucundan en alta kadar kaç metreymiş? 52 metreymiş. Arkadaşım seninle bir videonun daha sonuna geldik. Anlamadığın bir yer varsa bunları yorum kısmından bana bildirebilirsin. Sana en detaylı şekilde tekrardan anlatmaya çalışacağım. Diğer videolar için kanalımdaki diğer oynatma listelerine bakabilirsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak, esen kal.